Ev yapımı milföy hamurunun çıtırtısı, içinde eriyen çikolatanın karşı konulmaz lezzetiyle birleşince mutfağınız adeta bir pastaneye dönüşecek. Bu tarifin tüm detayları, püf noktaları ve besin değerleri videonun açıklama kısmında sizi bekliyor. Merhaba Lezzet Pusulası takipçileri. Bugün sizlerle pratik ama bir o kadar da etkileyici, çıtır çıtır çikolatalı milföy börekler hazırlıyoruz. İlk olarak hamurumuzu yoğurmak için ılık suyumuza tuzu ekleyip eritiyoruz. Tuz, suyun içinde çözünerek hamura eşit dağılır ve lezzeti dengelemeye yardımcı olur. Ardından bir yumurta ve unun bir kısmını ekleyerek yoğurmaya başlıyoruz. Unu azar azar eklemek hamurun kıvamını daha iyi kontrol etmemizi sağlar. Yaklaşık dört beş su bardağı unla ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde edene kadar yoğurmalıyız. İyi yoğrulmuş bir hamurda gluten ağı doğru şekilde gelişir. Bu da hamurun elastikiyetini artırır ve daha sonra kolay açılmasını sağlar. Hamurumuz hazır olduğunda üzerini kapatıp on beş dakika dinlendiriyoruz. Bu dinlenme süresi glutenin gevşemesine ve hamurun daha rahat açılmasına olanak tanır. Dinlenmiş hamurumuzu iki eşit bezeye ayırıyoruz. İlk bezeyi merdane yardımıyla yuvarlak, ardından oklavayla alabildiğimiz en ince seviyeye kadar açıyoruz. Unutmayın, ne kadar ince açarsanız, börekleriniz o kadar kat kat ve çıtır çıtır olacaktır. İkinci bezeyi de aynı incelikte açtıktan sonra sıra katmanlandırma işlemine geliyor. Oda sıcaklığındaki yüz elli gram tereyağının yarısını ilk hamurun her yerine eşitçe sürüyoruz. Yağın oda sıcaklığında olması hamura kolayca yayılmasını sağlar. Ardından ikinci hamuru dikkatlice üzerine seriyoruz ve kalan tereyağını da bu hamurun üzerine sürüyoruz. Bu yağ fırında buharlaşarak hamur katmanlarının birbirinden ayrılmasını ve o meşhur çıtır dokuyu oluşturmasını sağlayacak. Hamuru dörde katlarken katladığımız her yüzeye ince bir tabaka tereyağı sürmeyi ihmal etmiyoruz. Bu katlama tekniği ve yağlama, milföy hamurunun binlerce katmanlı yapısının temelini oluşturur. Tüm katlama işlemi bittikten sonra hamurumuzu kapalı bir kapta bir saat kadar derin dondurucuda dinlendiriyoruz. Bu adım çok önemli. Tereyağının tamamen donması, hamuru tekrar açarken yağın dışarı sızmasını engeller ve katmanların bütünlüğünü korur. Donmuş hamurumuzu tezgaha alıp yaklaşık bir santim kalınlığında açıyoruz ve bir rulet veya bıçak yardımıyla yirmi beş eşit parçaya kesiyoruz. İç harcı olarak ben sürülebilir kahvaltılık çikolata kullandım. Her bir hamur parçasına bolca çikolata koyduktan sonra kenarlarını ortaya doğru katlayarak zarf şeklini veriyoruz. Şekil verdiğimiz börekleri yağlı kağıt serili fırın tepsisine diziyoruz. Son dokunuş olarak üzerlerine çırpılmış yumurta sarısı sürüyoruz. Yumurta sarısı, böreklerin üzeri kızarırken Maillard reaksiyonunu tetikler ve onlara iştah açıcı, parlak bir renk verir. Önceden ısıtılmış yüz doksan derece alt üst ayar fanlı fırında altı üstü nar gibi kızarana kadar pişiriyoruz. Bu lezzetli çikolatalı milföy börekler, özellikle içerdiği tereyağı ve çikolata nedeniyle yüksek kalori, doymuş yağ ve şeker içerebilir.
Kalp damar rahatsızlığı olanlar, kolesterol problemi yaşayanlar veya kilo kontrolü yapanların porsiyon kontrolüne dikkat etmeleri önemlidir. Diyabet hastaları için ise sürülebilir çikolata yerine şekersiz veya düşük şekerli alternatifler kullanmak ya da iç harcı tamamen peynir gibi tuzlu bir seçenekle değiştirmek daha uygun olabilir. Hamileler ve emziren anneler için ise aşırı şeker ve yağ tüketiminden kaçınmak genel sağlık için faydalıdır. Gluten hassasiyeti veya çölyak hastalığı olanların bu tarifi denememesi gerektiğini de hatırlatmak isterim. Eğer yumurta alerjiniz varsa, yumurta sarısı yerine süt veya bitkisel bazlı süt ile karıştırılmış biraz pekmez kullanabilirsiniz. Tuzu da damak zevkinize ve sağlık durumunuza göre ayarlamayı unutmayın. Bu lezzeti denerseniz, yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ve daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Unutmayın, yemek yapmak bir sanattır, afiyetle sanat eserinizi yaratın ve tadını çıkarın.